Evet, herkese selamlar, ben ZroXs, yeni bir Valorant bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Valorant resmi sitesinden Valorant A S O R on bir Şubat'ı yayınladı. Hep beraber bu makaleyi inceleyeceğiz. Lafı fazla uzatmayalım, videoya geçelim. Evet, şu şekilde ilk sorumuzla başlayalım. Geçen yıl ajanlara özel tuş atamalarından bahsetmiştiniz. Bu konuda bir gelişme var mı adında bir soru yöneltilmiş. Şu an için size kesin bir zaman veremiyoruz fakat bunun bu yıl ala-, e, ele alacağımızı öncelikli konular listesinde olduğundan emin olabilirsiniz. Yani bu soruya cevap olumlu yönde arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, karşılaşmayı yeniden kurma oylamasının süresini uzatmayı düşünüyor musunuz? Bildiğiniz üzere rekabetçi, e, rekabetçi oyunlarda, e, bir oyuncu ilk turda veya ikinci turda oyundan çıktığı zaman, e, oyunu yeniden, e, kurma oylaması başlatabiliyordunuz. E, bunun süresini uzatmak, e, iyi yönde olacaktır, iyi yönde bir etki bırakacaktır. E, bunun cevabına bakalım. Karşılaşma yeniden kurma sistemiyle ilgili bazı sorunlar olduğundan farkındayız. Bu durumu iyileştirmek için çalışıyoruz. Rekabet bütünlüğünü temin etmek, eşleştirme sisteminin suistimal edilmesine engel olmak kesinlikle önceliğimiz. Önceliklerimizin bu özelliğini kullanım alanında kısıtlamadığında farkındayız. Uygun zaman aralığını genişletmek, özellikle A F K oyuncular varsa yeniden kurma özelliğini otomatikleştirmek ve teslim olma oylaması karşılaşma yeniden kurma oylamasının arasındaki far-, e, farklılıkları netleştirmek gibi farklı düzenlemeler yapma düşüncelerimiz var. E, bu şekilde de bir cevap yöneltilmiş bu soruya. Son sorumuz ise arkadaşlar, Spike'a hücum, e, ajan seçim sürecinin, e, çok uzun olduğu, yani normal, e, oyunlarla aynı olduğu için, e, kısa bir oyun modunun kısa bir, e, seçim süresi olmasını düşünüyorlar. E, daha doğrusu olsun demiş. Bu soruda soruya cevabı bakalım. Bu konunun bazı yerlerde gündemde, gündeme getirildiğini gördük. Fakat Spike hücum süresinden ve oyuncuları tatmin etme oranından memnunuz. Bu nedenle şimdilik ajan seçim süresinin olduğu gibi bırakacağız. Yani bu, e, cevaba soru olumsuz yönde. Evet, videonun fazla uzun olmaması adına da, e, fazla konuşmak istemiyorum. Makale listesi bu şekildeydi. E, açıkçası güzel sorular yöneltilmiş, açıklayıcı da cevaplar verilmiş. E, umarız, e, oyun daha iyi yerlere gider bu soru cevaplarla. Videoyu beğenmişseniz beğenmeyi, kanalıma da hala bu değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bana desteğinizi göstermek amacıyla kanalıma abone olabilirsiniz vesaire vesaire. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Hepinize Allah'a emanet.